Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de U C hilesi nasıl yapılır size bunları göstereceğim. Evet, öncelikle Google'a giriyoruz.
Arama kısmına girdikten sonra U C hilesi en başta çıkanı direkt yapıştırıyoruz. Ben açıklamaya bırakacağım bunların linkini.
Aradıktan sonra arkadaşlar birinci değil ikinci bu gördüğünüz. Basıyorsunuz buna. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir sayfa çıkıyor önünüze. B P miktarı seçin diyor. Basıyorsunuz.
Tavsiye edilenler bir düşüm seçerseniz daha iyi olur. Kasmaması için. seksen bin U C değil, yirmi bin deneyin.
Diyelim biz sizin için. Bir dakika, yanlış bastık. Şuna tıkladıktan sonra buraya evet arkadaşlar I D yazıyorsunuz.
Created with free version for non-commercial use.
Ben kendi I D'mi kopyalamak istiyorum. Direkt yazayım ben. Evet arkadaşlar, I D'nizi yazıyorsunuz. Direkt buradan
Sonraki adım diyorsunuz. yüzde yüz çalışıyor bu arada. Gördüğünüz gibi bu adımları yapıyorsunuz. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım diyor. Bunları yaptıktan sonra, hepsini yaptıktan sonra doğrulamayı kontrol et diyorsunuz. Son bir adım kaldı diyor. Aşağı doğru iniyorsunuz. on dakika ya beş on dakika. Bu
sistemin içinde bekledikten sonra otomatikman U C P U B G'ye mobil yani hesabınıza geçiyor otomatikman. yüzde yüz kanıtlı arkadaşlar. Bu sitelerin de linkini ben açıklamaya bırakacağım. Beni
izleme, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.